İçin hazır. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve SAİM ÖNHON adına düzenlenen Grup üç yarış başladı. Koşunun liderliğini iç kulvar avantajıyla bir numaralı Bilirhan almıştı. Hemen dışına on numaralı Vizigot geldi ve ilk iki yüz metreye tamamlanmak üzereyken on numaralı Vizigot öne geçip bir buçuk iki boy fark yaptı. İkincilikte bıraktı bir numaralı Bilirhan'ı. Bilirhan'ın yarım boy kadar gerisinde altı numaralı Rüzgar Kağan üçüncü sırada. Ondan bir buçuk boy geride iç kulvarda dört numaralı Kıyıcı dışında. sekiz numaralı Sarıyerli var. bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Bay Reisoğlu ortada. İçeride beş numaralı Leonidas, onun dışında üç numaralı Canım Kardeşim, onun dışında da dokuz numaralı Silahlı üç boy kadar geride son sırada yedi numaralı Saluki sırasıyla safkanlar son sekiz yüz metreye giriyor. on numaralı Vizigot bir buçuk boy farkla önde. İkincilikte bir numaralı Bilirhan var. Ondan bir boy kadar geride iç kulvarda dört numaralı Kıyıcı üçüncü sırada son altı yüz metreye girmek üzere. Kıyıcı'nın bir boy gerisinde dışta altı numaralı Rüzgar Kağan, iki boy kadar geride sekiz numaralı Sarıyerli, içeride de beş numaralı Leonidas sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. on numaralı Vizigot'u dışına gelen bir numaralı Bilirhan yakaladı. İkisi son dört yüz metreye yaklaşılırken yan yana geldiler. İki boy kadar geride içten dışarı doğru dört numaralı Kıyıcı çıkarken daha geride dıştan sekiz numaralı Sarıyerli'nin, ortadan da Rüzgar Kağan'ın atakları var. Son iki yüz metreye on numaralı Vizigot ve dışındaki bir numaralı Bilirhan yan yana girdiler. Az farklı içerideki Vizigot önde, dışarıdan Kıyıcı'nın, onun dışından Sarıyerli'nin çabaları var. on numaralı Vizigot direniyor dışarıdan. Kıyıcı geliyor. on numaralı Vizigot, bir numaralı Bilirhan, dört numaralı Kıyıcı beraber giriyor fotoya. altı numaralı Rüzgar Kağan dördüncü oldu. sekiz numaralı Sarıyerli de yarışı beşinci bitirdi. Ortada bir numaralı Bilirhan. Dışarıda dört numaralı Kıyıcı, içeride on numaralı Vizigot. Hangisi kazandı SAİM ÖNHON adına düzenlenen koşuyu? Karar varış hakemlerine kaldı.